Sayın üyeler, hepiniz hoş geldiniz diyorum. 2013 yılı bilançonuz hayırlı uğurlu olsun diyorum. 2014 çalışmalarınızda da başarılar diliyorum.
6 milyar 043 124 bin 93 TL gelir elde edilmiş. Bunun 5 milyar 810 kooperatifin 217 milyon 379 bin 72 TL borcu, bankada 544 827 06 TL ve kasasında 6663.37 TL defterlerin tamamı tutulmakta olup tasdikleri notere yaptırılmıştır.
Yazdım, tamam. Sen
Dönem içinde vergi ve harçlar için 118.860.48 TL, sigorta gideri için 66.862.80 TL.
2013 yılı gelir gider kesin hesap bilançosunun okunması. Onu da ben okuyayım. Zaten yönetim kurulu faaliyet raporunun içinde arkadaş anlattı. Ben size genel tabiriyle 544.827 lira bankada paranız, 6.663 lira kasada paranız ve demirbaşlarla beraber 1 milyon 224 bin 121 lira aktif toplamı olduğu kooperatifin. Yıl sonu itibariyle SSK ve vergi dairesi borcu gözüküyor ama Ocak ayında ödendi tabii bu. Kooperatifin istihkakları 6 milyon 23 bin lira olup giderler düştükten sonra net 178 bin 798 lira kar etmiş kooperatif. Bu da zaten kasasına ve sermayeye ekleniyor genel kurul kararlarıyla beraber.
Hala daha devam ediyor. Buna plaket vermek üzere kendisini davet ediyorum.
Sevindirici bir şey. Tabii ben de ilçe emniyet müdürü olarak çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Abi bir daha bunu çek, az kaldı.
Çek çek. Komisyonlardan 938 lira. Toplam.